Clara, şimdi ayrılsak olur değil mi? Daha ne kadar beklememiz gerekiyor?
Evet, C P A'daki hazırlığı bitirip operasyona başladık. Sonraki bölgeye ilerleyin.
Tamam, heveslendin de biraz gevşeyelim mi? Biraz direnç var ama bana göre asker çok fazla değil.
Tüneli patlatmadan önce dikkatleri üzerimize çekmeyecek şekilde kazın.
Kalan iki tünel hakkında endişelenmeyeyim mi?
C P A patlayıcı timi su altından yaklaştığı için Big Brock direnemeyecek.
Birlikteki arkadaşlar aklını kullanmış gibi. Bu bizim için de iyi oldu.
Karayla bağlantıyı sağlayan sadece üç tane tünel var. Eğer patlatma başarılı olursa Big Brock'ların takviye birliklerini engelleyebiliriz.
Anlaşıldı. Biz düzgün bir şekilde yaparsak olur. Öyleyse hadi halledelim. Keskin nişancı var. İlk önce onu halledin. Şarjör değiştiriyorum. Keskin nişancı! Kıpırdayamıyorum. Yardım edin. Keskin nişancı! Yardım edin!
Tünel girişine ulaştık. Tünelin içine giriyoruz. Burası çoktan çökmüş. Tünel kapanmış gibi mi görünüyor?
Kuzey tünelindeki büyük orduyla aynı anda hareket etmek zor olacak. Ama Breeder'lar hareket ettiğinde sorun kalmaz. İmha ederken tamamen suya batırın.
Öyle bir halledelim ki ileride sorun çıkmasın. Manzara mükemmelmiş. Keşke her zaman böyle yerlerde görev yapabilsek. Tünelin içinde de düşman var. Çatışarak ilerliyoruz. C F A birliği nasıl oldu?
C F A sualtı patlayıcı timi şu an patlama bölgesine ilerliyor.
A C C, burası Bravo. Hareket halindeyiz. Planlanan bölgeye ilerliyoruz.
Hey, biz de acele edelim. Herkes koşuyor.
C P C P, ben Charlie. Akıntı güçlü olduğundan planlanandan biraz geç kalıyoruz. Acele edeceğiz.
Ne demek varmak üzereyiz? Biz yükleme bölgesine ulaştık.
C P, burası Bravo. Yükleme tamamlandı. Tahliye noktasına hareket edeceğiz.
Güneyde Bravo timinin bomba kurulumu bitti ve tahliye ediliyor. Merkezde sadece Charlie takımı var. Tünelin dış duvarına kurulan bomba bu tarafa doğru uzaktan kumandayla patlayacak ama
Ne? Öyleyse sadece biz mi tünelin içinde beklemeliyiz?
akıntı sert olduğundan görüş güvenliğinde küçük bir sorun var gibi. Charlie takımı kurulumu yapana kadar beklemede kalın.
Ah, olacak iş mi? Yavaş yavaş adamlar kalabalıklaşıyor. Merkez, Clara. Burada değişiklik olana kadar beklemek zorunda mıyız? Belalı adamlar sürekli bir araya toplanıyor.
Sualtı patlayıcı time güvenli bölgeye tahliye edildikten sonra bomba patlayacaktır.
Anlaşıldı. Çok yavaş bu C F A herifleri.
C P, burası Charlie. Kurulum tamamlandı. Şimdi güvenli bölgeye tahliye edeceğiz.
Bingo! Şimdi bombayı yerleştirin. Düşman karargahı. Destek gerek! Tamamdır. Bomba kurulumu tamamlandı.
Acele edin. Bomba patlarsa yerleşim bölgesindeki Big Brock'lar üzerinize çullanacak.
Önemsiz şeylerle uğraşmayın. Herkes koşsun. Bomba patladı. Merkez. Sıradaki kongre merkezi mi?
Evet, fakat kongre merkezine giden ana yolun ortasında birçok düşman tespit edildi.
Rezonans devresi kuruldu.
Çok fazla düşmanla savaşıyoruz. Düşündüğünden çok ciddi. Sapak yok mu?
İleri seviye briefinginde bildirilen yeraltı rotası vasıtasıyla ilerlerseniz olacak gibi görünüyor.
Anlaşıldı. Yer altından gidelim diyorsun öyle mi? Burası çok sinir bozucu. Bu düşman tipini ilk kez görüyorum.
İstihbarat teşkilatına fotoğraf yolladım. Hayatsal tepkiler Bauer'in üzerinde. Dikkatli olun.
Bauer'in üzerinde mi? Garanti ediyorum bu herif üst seviye bir düşman. Roket saldırısına dikkat edin. Toplu olursanız birlikte acı çekersiniz. Dağılın. Bu herifler gittikçe kalabalıklaşıyor.
Tetif raporuna bakılırsa Barbara adında biriymiş. Üst seviye olarak sınıflandırılıyor. Sığınak hazırlama yeteneği var gibi görünüyor.
Bize öncesinde bilgi verilseydi iyi olur. Boş verin sesi. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Tümünü göz ardı mı edelim? Hadi yer altına inelim. Şarjör değiştiriyorum. Ah! Buradan dönmeliyiz. Tekrar gruplaşalım ve yeniden başlayalım.
Cephane kutusu kuruldu.
Şimdi C F A Zırhlı Lejyonu Kongre Merkezi girişinde savunma pozisyonu aldı. Kongre Merkezi'ne ilerlediği zaman Zırhlı Lejyon Wigbrook takviye kuvvetini engelleyecek.
<laughs> C F A birliği beklenenden daha iyi öyle mi? Bu durumda daha isabetli atışlar yapan taraf hayatta kalacak demektir.
Yaklaşık kırk beş dakika önce Kongre Merkezi'nden bir deniz anası Guangzhou'ya doğru ilerledi. Normalde bir saat içerisinde yeteri kadar asker kaybedilirse yerliler vasıtasıyla askerler geri çekilecek. Ama sualtı tüneli yakıldığı için imkansız. Şimdi Hong Kong adası içinde Big Bro onda bir seviyededir.
Öyleymiş. İleride seninle yüz dolar bahsine girmeyeceğim. Her seferinde yenilmemin sebebi varmış.
Fakat Guangzhou'ya giden deniz anası grubuna geri dönmeden önce yuvayı yıkmalıyız. Biliyorsun değil mi?
<laughs> O kadarını biliyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Kongre merkezinde kalan deniz anası korumaya alındı. Dikkatli olun.
Hala kalan varmış öyle mi? Çok mu büyük?
Zor olmayacak. Zırhlı Lejyon size katıldığı için savaşmamız daha kolay olacak.
Şarjör değiştiriyorum. Orada D T A birliği görünüyor. Hadi gidelim.
Hey millet! A C C burada. Yaklaşıyorlar.
A C C ulaştı.
Şarjör değiştiriyorum.
Destek ateşi başlasın.
Merkez, kongre merkezine ulaştık. Vay canına, C P A da buradaymış.
Geçen sefer yardım çoktu. Bu sefer karşılığını verme zamanı.
Burası karma karışık. Merkez, şu an hemen giremeyeceğiz.
Düşman çok. Beraber savaşalım A A C.
Takım komutanı, Guangzhou'ya giden deniz anası parçası geri dönüyor gibi görünüyor.
O zavallı herifin gözünün olmaması çok kötü. Evinin yandığını göstermemiz gerek ama bu imkansız. Şarjör değiştiriyorum.
Lanet olsun. Kim sis bombası atıyor? Önümüzü göremiyoruz. Yüzbaşım, saat altı yönünde iki sniper var.
Araba arka tarafa doğru ilerliyor. Etrafımızı sarmadan dikkat edin.
Herkes gizlensin. Yerinizden sakın ayrılmayın. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Tamam, güzel. Şimdi büyük herifler organize oluyor gibi görünüyor. İlerleyelim.
Endişelenmeyin. Mükemmel kamp ateşini bekleyelim.
<laughs> Umalım mı? Hey, herkes ilerliyor. Şarjör değiştiriyorum. İçeriye girdik. Şu an trooperlarla savaşıyoruz.
Kongre merkezinin içinde çok fazla Big Block olamaz. Amacımız yaşam alanını yıkmak. O yüzden patlatın.
Tamam. M E A binası patlatma operasyonu aklıma geldi. Etrafımızı saracaklar. Trooperları yok ederek ilerliyoruz.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Deniz anası geri dönüyor. Acele edin.
Anlaşıldı. Şu an gelmek üzere. Şarjör değiştiriyorum. Burası mı? Burası yapışkan şeylerle dolu. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Deniz anası geri döndü.
Hızlıca bombayı yerleştirin. Şarjör değiştiriyorum. Bomba yerleştiriyorum. Beni koruyun. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Düşman karargahı. Merkez, bomba kurulumu tamamlandı. Şu an çıkıyoruz. Lanet olsun. Buradan hızlıca gidelim. Oradaki kapıyı açın. Yavaş hareket etmeyin. Bu yerde heriflerle yanmak mı istiyorsunuz? Hızlı koşun. O da ne? Spitter yolu kapatıyor.
Takım komutanı, patlama zamanı yaklaştı. Hemen kaçın.
Cihazı kuruyorum. Cephane kutusu kuruldu. Şarjör değiştiriyorum. Spitter ortadan kalktı. Herkes ilerlesin.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la.